Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalktım, yine etrafı topladım her zamanki gibi. <clears throat> Camları da kapattım, hava biraz esiyor. Bize birinci katta olduğumuz için eve toz girmesin diye. Şimdi hazırlandım, arkadaşıma gidiyorum, Kübra'ya. Dün anlaştık, gece saat 2'de ben edit yapıyordum. İşte dedi yarın gelir misin, biraz özledim. Ben dedim tamam gelirim. Bir de kısır yapacakmış bana. Ben seviyorum kısırı. İşte onlara gidiyoruz. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi ben çıkayım, üstümü başımı giyindim güzel. Gideceğim. Akşama da eğer bir aksilik olmazsa diğer arkadaşım var ya Pınar, o gelecek. İnşallah onunla birlikte eve döneceğiz. İşte yemek falan yapmayı planlıyoruz. Ama işimiz olmazsa, yani onun da işi olmazsa benim de işim olmazsa böyle bir planımız var. Şimdi ben çıkarım, saat daha geç olmadan, saat şu an 12:10 geçiyor. Çıkayım arkadaşlar. Orada da size çekebildiğim kadar çekerim. Onların da ikizleri var. Ve ben onun ikizleri çekeceğim ama bir yandan da korkuyorum. Çünkü yorumlar kapatılıyor o yüzden. Hani böyle bir iki saniye çekebilirsem çekelim. Yani fazlasını çekemem çünkü yorumlar kapatılıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Şimdi ben gideyim, orada görüşürüz kızlar.
Arkadaşım da geldi.
Canım YouTuber arkadaşım geldi bu arada.
Hoş geldin. Çok şıksın.
Rica ederim, her zamanki halim.
Evet, her zamanki halim.
Yine elim dolu geldim gördünüz.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Sen de alışmışsın beni herhalde çekiyorsun tatlım.
<laughs>
Teşekkür ederim. Esma, Hüsna nasılsınız? İyi misiniz? Ben geldim. Sevindiniz mi? Sesli söyleyin. Sevindiniz mi? <laughs> Sizi seviyorum. Sizin için geldim. Yerim ben sizi ya Rabbi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben Küboşlara geldim. Sen Esma'sın değil mi?
Hayır.
Nasıl Hüsna'sın? Kızım sen Esma olmalısın. Bakayım sana. Baksam mı anlamıyorum ama. <laughs>
Yağlar 50 lira olmuş ya.
Aynen Kübra'cığım. Hasan gitmiş o gün orkide almış.
Hı.
Ben dedim ki Hasan dedim biz hani millet yatırım yapıyor, araba maraba alıyor. Ben dedim ki biz de yağına girelim. <laughs> Dur. Evet ben şimdi geldim Küboşlara. Kısır yapıyoruz. Yiyeceğiz değil mi aşkım? Hüsna da yanımızda. Değil mi Hüsna? Ay bu Esma. Sen kimdin? Ha bu Hüsna. Sen de Esma. Hüsna. <laughs> Kübra niye ben Allah'ın isimlerini hemen şey yaptı Esma Hüsna? Hani böyle
Dedesi gördü rüyasında.
ha, hani ağır geliyor.
Dedesi mübarek bir zattır.
<laughs> Ağır geliyor diyorlar ya, ondan dedim.
Onu hemen koydum. Hayır, ağır gelmez.
Gelmez mi?
Hafiftir.
Evet arkadaşlar bir şimdi oturalım biraz, sonra size yine çekelim.
Başlıyoruz.
Başla bakalım. Tın tın tın. Güzel olmuş. Bunu kaç bardak unla yaptın diyecektim. Bulgurla.
Göz kararı paketten yaptım, saymadım.
Aynen ben de öyle yapıyorum.
Güzel koktu.
Ben salçasını soğanını kavurmadan yapıyorum. Biz aileden öyle görüyoruz. Evet. Daha değişik oluyor, güzel oluyor.
Biz de
Öbürkü de güzel oluyor ama buna alıştık.
ben Fransa'da bir tane eve gitmiştim arkadaşa. Kadın resmen bunu Fransa, bonjour mademoiselle.
Fransa.
<laughs> Madame.
Evet.
Kadın resmen bunu pilav gibi demledi.
Hı.
Kavurdu salçayla birlikte, hani bulgur yaparmış gibi pilav gibi yaptı.
Hı.
Geldi önümüze koydu. Biz de tavuk gibi yedik onu. <laughs> Güzel oluyor ya. Bu var ya Fransa'da da var biliyor musun?
Kısır.
O ha, ama salçasız. İçinde bu yeşille marul yok. Sadece marul.
Marul. <laughs>
<laughs> Maydanoz. <laughs> Marul yok.
Ay zaman.
Ezan mı? Bismillah, Allahu Ekber, Allah, şefaat ya Resulallah.
Hı hı.
İçinde işte maydanoz var sadece. Bembeyaz ama dehşet. Nar ekşisi var mı?
Ben beğenmem. Yok, nar ekşisimiz yok. Taze bitti.
<laughs> Şura bari var deseydin kim anlayacak diyormuşum. <laughs> İyi hadi tamam, bitti mi hadi?
Evet.
Hadi afiyet olsun bize kızlar.
Afiyet olsun bize.
Evet arkadaşlar, bizim soframız bu şekildeydi. Baya bir güzel oldu. Kübra'cığım ellerine sağlık tatlım.
Afiyet olsun tatlım.
<laughs> Video çekmeden önce dedim ki bana tatlım ne <laughs> diyormuşum. Turşun dehşetül vahşet olmuş. Böyle bir turşu yok canım.
Evet.
Evet.
Tarif isteyenler kanala abone olsun.
<laughs> Like atmayı unutmasın ya.
100 tane like turşu tarifi geliyor.
Dehşet kızlar. Hadi bize afiyet olsun. Evet kızlar, biz yemeğimizi yedik, kısırımızı. Şimdi de kahve keyfi yapıyoruz Kübaşım'la. Eline sağlık tatlım.
Afiyet olsun.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Afiyet etsin tamam.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet çok güzel olmuş, teşekkürler. Şekerli mi şekersiz?
Şekersiz tabii.
Tabii ki de diyetisteyiz. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi evden çıktım. Daha doğrusu Kübra'dan geldim. Oh, eşim getirdi beni. O da burada şimdi. Uyuyor biraz. Şimdi maskemi de takayım. Gidiyorum. Ne alacaktım? Pirinç alacaktım. Pınar gelecek bize. Ona tavuk kızartacağım. O tavuğu çok seviyor. Yani biz, yani daha doğrusu benim yaptığım tavuğu çok seviyor. O yüzden neyse dur şimdi takayım. Ondan sonra ona tavuk yapacağım, kızartacağım. Zaten eski vloglarımda var, aynı tavuktan yapacağım. Bir de pirinç alacağım. Pirinci de karabiberli yapacağım, midye gibi. Ondan sonra güzelce yiyeceğiz. Benim çalıştığım yer de şurasıydı eskiden ama şu an yanından geçiyorum kızlar. Öyle. Bir de bir bakayım. A101'de bir şeyler var mı? Ne gelmiş? Bilmiyorum, bakacağım. Neyse şuradan gideyim arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız.
Evet, bunlar varmış A101'de. Oha. En sevdiğim set. Dur ama ben onu Hasan'a aldırayım. <laughs> Kendim almayacağım. Böyle şeyler var ya. Ivır zıvırlar var. Önceden var ya deli dana gibi. Oha. Yuh diyorum. Başka da şey. <laughs> Kız halı gelmiş kız. Kaç vermiş? Bilmiyorum. Gerek de yok. Benim evimde halı var. Evet kızlar, ben şimdi marketten geldim arkadaşımla birlikte. Pınar'cığım hoş geldin canım. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet şimdi aynen gelir gelmez hemen mutfağa soktum.
Ben gelir gelmez.
Ben de hemen şu kot ceketimi falan çıkartayım. Ona da tülbent getirdim. Taksın tülbende. Rahat bir şeyler yiyelim. Hemen yememiz oluyor. İçine karabiber dökeceğim. Çok güzel oluyor. Hemen öyle size ayrıntılı çekmeyeceğim. Üstten çekeceğim. Göstereceğim kızlar. Beğenirsin inşallah Pınar.
Beğeniriz ya.
<laughs> Hadi kızlar şimdilik görüşürüz. Orada da sofra bezleri var. Öyle bakmayın. Temizleyeceğim şimdi öyle.
<laughs>
Başlayalım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik, muhabbet ediyoruz ama ne oldu? Ben yemeği çekmeyi unuttum. O kadar lezzetliydi değil mi kanka?
Güzeldi, çok güzel olmuştu yine.
Vallahi de.
Yine valla.
Gerçekten aynı mangal gibi olmuştu vallahi, ben de çok beğendim. Yedik yedik, son tavuğu kemirirken ama dedim video çekmedim, neyse. Biz öyle oturduk muhabbet ediyoruz. Evet.
Kaç seneden beri arkadaşız, yeni yeni ortak şeyler hala keşfediyoruz.
Ama ben sana söyledim diyorum. Sana sen inanmıyorsun.
İnanmamak değil, bu kadar paylaşmadık.
Yok.
Anladın mı?
Ha yani işte.
Ben senin hani bu kadar ileri derecede onlarla beraber olduğunu bilmiyordum.
İşte evet. Evet. Ben bir kursa gitmiştim ya, size de söylemiştim. İşte sonradan çarpıldım <laughs> diyorum şey.
Öyle demeyin öyle ha.
<laughs> Aynen.
Nasibin o kadarmış.
Onu söyledim de şimdi onun taklidini falan, yani taklit derken anılarımızı canlandırıyoruz.
Onun şu an hüznü var, o yüzden moddan çıkamadım hala.
Aynen modumuz düştü ya.
Gerçekten.
Gerçekten Rabbim.
Çok güzeldi. Kapıyı kapat istersen ses gelmesin içeride.
Tamam ben kalkamam şimdi bu cüsseyle.
Ben
<laughs> Evet.
ay,
Öyle kanka.
ay.
Ya Allah herkesi doğru yoldan ayırmasın ya. Namazımızı kılmayı nasip etsin herkese canım.
Amin.
Sen kaç sene, ne kadar kalmıştın ki hoca kursta?
Ya ben maalesef bir sene kadar kaldım.
Hı.
Yani sonra beni çıkarttılar. <laughs> Çıkartma sebebi de ben o yurtta, yani isim vermeyerek konuşalım zaten ama Allah razı olsun hepsinden.
<laughs> Aynen ya. Kurstayız çok şükür yani.
O bildiğiniz bir cemaat falan değil, o aklınızdan çıksın öncelikle.
Allah'ım.
Ben Bergama'da okumuştum yatılı olarak. Oraya gittim.
Hı hı.
Baktım orada hiç devlet yurdu denilen bir sistem yok lisede okulurken.
Evet.
Nerede kalacağız, nerede kalacağız? Doğal olarak normal bir ailenin de yapacağı gibi bir evde kalmama tabii ki ailem izin vermedi. Orada da en güvenilir yeri bize yurda sevk ettiler işte. Böyle böyle yurt var. En güvenilir kız çocuğunda kalabileceği yer diye.
Aynen.
Gittik neyse. Başladım orada. Yine ben kapalıydım o dönemde işte kapalı gitmiştim zaten. Güzeldi. Dini bir yandan dini eğitimini gösteriyordun. Bir yandan okuluma da devam ediyordun. Çok güzeldi. Yeni yeni dini konuda ben mesela Kur'an okuyordum ama tevhidli bir Kur'an okumuyordum.
Aynen.
Namazını ben mesela başta zaten onu yapıyor.
Tecrideki acayip güzel öğretiyorlar var ya.
Sana bir de sıfırdan başlatıyor.
Aynen. Aynen aynen.
Sonra bakıyor diyor ki sen zaten tevhid bilmiyorsun yani demek ki Kur'an okumuyorsun. Hani o dereceye bakıyorlardı.
Yani tecvid bilmeyene Kur'an okunmuyor deniyor.
Onlar da ön bak. Karataş tevhidi değil mi öyle?
Evet Karataş'ta.
Karabaş mı? Karataş.
Karabaş, Karabaş.
Ha, tam emin değiliz.
Karabaş mı?
Onu bir şey yaparız yanlışsa düzeltiriz yine videodan sonra.
Aynen.
Öyle başladık onu ezberledim de yani verdik de çok da güzeldi.
Aynen.
Sonra ezber şeyine geçmiştim işte o zaman. Güzeldi ya.
Şimdi oradayken insan sıkılıyor, diyor ki ben artık okumayacağım falan muhabbeti yapıyor. Artık bitti ya, insan gerçekten bizim hocalarımız da diyordu. Hani bittikten sonra arayacaksın.
Arıyorsun.
Biz de diyor ki "Ha, ararız" diyorduk ama gerçekten arıyoruz.
Çok gerçekten bambaşka bir yer. Öyle bir insan iyi ki geçirmişim öyle bir dönem yani.
Aynen.
Çok güzel bir şey.
Bizim yani mesela bazen bazı arkadaşlar bana hep diyor ki sen niye bu kadar yumuşak gönüllüsün? Niye? Hani tam ben önceden de böyleydim ama orada hep şey öğretiyorlardı. Mesela şöyle bir meyve tabağı düşünün diyorlardı. Sen en hangisini alırsın? Herkes diyor ki en güzelini alırım. O zaman diyor en güzelini ilk önce kardeşine vereceksin. Sonra sen kendin yiyeceksin. Hani paylaşmayı orada çok öğrettiler bize. Gerçekten çok güzeldi ya. Var mı şu an acaba?
Güzel.
Vardı değil mi?
Var var hala devam ediyordur. Yani öyle bir kapanmış bir şey bir yer değil yani.
Aynen.
Çünkü sadece dini hani böyle siyasete atılayım, farklı bir şeyle ilişkim olsun öyle bir yer değil.
Yoktu.
Tamamen dine adanmış bir yer yani.
Dini anlatıyor. Bir ara gidelim senle.
Çok
Balçova'da var ya. Bir ara gidelim.
aynı orada da varmış yurdu.
Var. Ben orada da okudum işte bir sene.
Aynen. Orada da varmış.
Ben bir sene İzmir'de okudum işte Balçova.
Aynen bir gün uğrayalım.
Bir yarım sene Bergama'da okudum. Ama Bergama'da sitede okudum. Şey Bergama nereden çıktı?
İstanbul'da
Sarnıç mı? Öyle bir yerde okudum.
Ben İzmir'deki yerini bilmiyorum.
Ha, bir sene de İstanbul'da okudum işte.
Çok güzel.
Esenkent.
Ya dua etmeyin bile şöyle, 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 hani böyle ben böyle açıyordum.
Yani şöyle yapıyorduk.
Onlar da dedi ki böyle yapmayacaksın. Çünkü hani düşünsene bir hani su aldığını düşün demişlerdi.
Doğan akıyor. Aynen.
Böyle yaparken daha çok hani sevabına ulaşıyorsun derlerdi.
Hatta biz böyle dua okuyorduk ya mesela camide falan orada burada bana gelip diyordu ki sen şu şu cemaatten misin diyorlardı.
Ha şöyle. Aynen onu bile.
Aynen.
Hani öyle bir cemaat şey değil de ama mantıken baktığında mantıklı hani böyle tam odaklanıyorsun avucun içerisinde sonuçta hani de dikkatin de dağılmıyor.
Söyleyince milletin gözleri doluyordu.
Çok güzel bir şey yani.
Aynen. Şöyle yapıyorduk mesela. Millet gerçekten ben bunu Fransa'da acayip yaşadım. Çünkü orada da çok var. Şimdi böyle orada kermes vardı tamam mı?
Ha, bir de kermesleri de vardı onların.
Kermesler çok vardı Fransa'da.
Çok güzeldi.
Şimdi mesela 1000 tane insan düşün böyle hepsi karma karışık. O zaman iPhone'lar yeni çıkmıştı, iPhone 4.
Kazanana iPhone 4 hediye ediyorlardı. Herkes aldı gitti derken işte bilmiyorum bütün ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha denildi. Herkes Fatiha okudu. Ben de şöyle yaptım. Millet birisi böyle yapmış, birisi böyle yapmış, birisi şöyle yapmış. Baktım yeminle istisnası 10-15 kişi geldi bana böyle yaptı. Sen işte bu kursta mı gittin dedi. Ben evet dedim. Nasıl sarılıyorlar? Nasıl öpüyorlar?
Yani kendi aynen.
Kendimi öyle özel hissettim.
Birbirlerine çok çok bağlı ve yardımı sever ve para maddiyat hiç orada şey değil yani şu kadar para vereceksin yurdumuzda kalacaksın ya da neden getirmedin böyle bir düşüncesi olan bir insan bile değil.
Evet. Asla. Yok yok.
Mesela bir sürü köylerde insanlar Bergama çok köyü olan bir yer.
Tabii.
Orada 200 geçin köyü var. Oradaki genelde bütün kızlar yani böyle değil aileler de izin vermiş. Okumaya hani okumak istemiyorsa orada eğitime göndermişler. Çok güzel bir şey.
Zaten benim bir tane arkadaşım vardı şeyde oturuyordu. Çiğli'nin köyü var mı? Çiğli mi? Çiğli değil ya.
İlla ki ilçedir illa ki.
Ben hep unutuyorum. Bir böyle kirazları olan bir yer vardı. Bir yerde oturuyordu. Kız geliyordu işte her mesela bazen diyorlar ki işte aidat mı oluyordu neydi o?
Aynen aidat. Doğru, öyle diyorlar.
İşte ödeyen varsa ödesin. Ondan sonra kız da dedi ki hocam dedi benim babam zaten durumu olmadığı için beni buraya gönderdi dedi. O kızın var ya kanka bütün elbiselerini aldılar. Bütün her şeyini aldılar. Çamaşırına kadar. Böyle her şeyini aldılar yani.
Ya gözü tok bir cemaat zaten. Ha, cemaat de demek istemiyorum da cemaat denince farklı algılıyor.
Kız cemaat değil. Cemaat artık biz korkuyoruz cemaatten.
Ha evet hani öyle öyle bir şey değil.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır onlar bir kuruluş.
Ha biz de şu an açıklama yapmamızın şeyi hani çok güzel bize kattıkları.
Aynen anılarımızı canlandırdık.
Mesela ben şeyi anlatayım ya. İlk tesbih namazını kılışı.
Nasıldı?
Ben hiç hayatımda tesbih namazı nedir, nasıl kılınır, neden kılınır bilmezdim. Mesela bir insan hayatı boyunca en azından bir kere kılınması gerekiyormuş. Bütün günahlarından arındırmak için uzun soluklu
Tabii 5 saat kılıyorsun resmen.
bir namaz ama çok güzel bir namaz ama hiç kılmadım ömrümde. Dedi ki bize uy, şey cemaate uy, şey yavaşça alışırsın. Duası var zaten. Onu ilk önce bir ezberlettiler. Hani normal namazda duanı okursun, eğilir kalkarsın. Yani böyle bekliyorum bekliyorum. Hani niye önemli?
Hadi bitti ha bitecek.
Hani bir şey acaba dedim hani bir şey mi hani söylüyor şey biri kıldırıyor bir de bize. Hani maksat tek başına değil hep beraber cemaatle kılmak.
Evet.
O kadar hani aslında çok şey yapmıştım ama unutulmaz bir namazdı ama. İyi ki çok unutulmazdı.
Tabii ki.
Sonra her hafta her hafta her cuma zaten kılıyorduk. Allah kabul etsin. Yani şu an tabii ki maalesef onlardan uzaklaşınca nefis de ön plana çıktı.
Aynen. Aynen öyle.
Çok güzeldi ya. Hep ya şato gibi bir yurttu. Hep beraber yemek yeniyor, yemek duaları, uzun soluklu yemek duaları. Türkçe bir dua değil, upuzun bir duaydı.
Aynen.
Onu öğrenmek, onu okumak.
Size yemeği şey mi dağıtıyorlardı?
Yemek nöbeti, masa masa herkes oluyor.
He.
Zaten büyük bir şey yurt olduğu için her masa ya da iki masa nöbetçi oluyordu.
Hani yemeği
Öğrenciler dağıtıyorlar. Her hafta biri, her pardon her gün biri oluyordu bir masa.
ha bize mesela böyle hani hava uçaklarda şey oluyor ya böyle bir araba.
Onlar dağıtıyordu, gidiyor alıyordu. Hı.
Arabaya yemek konulup herkesin tabağına mı koyuluyor yoksa yemekhaneden mi?
Ya yemekhane bildiğin orası açık büfe gibi bir şey düşün.
Kanka şuna takalım. Öyle anlatalım.
Tamam.
Kızlar bir saniye.
Açık büfe.
Evet arkadaşlar şimdi daha net bence. Arkanın kusuruna bakmayın artık dağınık. Bir şey olmaz böyle.
Kanka kolayı da attır. <laughs> İşte biz yemekhanemizde ben şey böyle aynı havaalanında şeyler oluyordu ya, böyle arabalar yemekleri öyle dağıtıyorlardı. Bazen her haftanın bir günü mesela tavuk günü oluyordu. 50-60 tane tavuğu böyle atıyorlar tencereye, kaynıyordu. Sonra bizlere getiriyorlar.
Bol bol oluyor canım.
Aynen. Koyun getiriyorlardı. Ben koyunu var 3 dakikada çeviriyordum ha.
Bizde deve kesiyorlardı. Kurban bayramlarında falan deve kesilirdi.
Sadece kurbanda mı?
Yani kurbanda deve kesilir. Sonra zaten onu stoklarlardı. Hani biliyorsun şoplayıp.
Ha.
Bir de çok yardımlar olurdu onlara. Yani hiç etsiz bir yemeğin ne olduğunu gününün geçtiğini bilmem yani.
Aynen. Aynen öyle öyle.
İyiydi, güzeldi ya.
Bize de böyle köfteleri getiriyorlardı abi böyle şu kadar şu he, kalın kalın büyük büyük köfteler.
Ha, böyle kalıp kalıp değil mi? Aynen. Rosto mu diyorlar ona, ne diyorlar?
Döner getiriyorlardı.
Aynen, güzel.
Bilmem ne getiriyorlardı. Bayağı bir güzeldi.
Güzeldi ya vallahi.
Anılarımız gerçekten güzeldi. Allah hepsinden razı olsun inşallah.
Hayatım boyunca tek pişmanlığım onlardan çok erken ayrılmak. Yani o kadar şey yapsaydım güzeldi ya.
Evet.
O zaman kıymetini bilmiyoruz ama çok zorumuzuydu.
Her zaman öyle.
Sabahlar şimdi şeydi ya, normalde hani lise çağına yeni, ortaokuldan yeni çıkmışız.
Okurken de öyle.
Namazı daha tam net bir şekilde beş vakit kılan bir insan deriz.
Evet.
Sabahın köründe kardeşim
Kardeşim, kardeşim. Bize ne oluyor lan?
ay, ay uyanmamak için örtüyü mü çekmemelerimiz, onlar geri üstümüzden attırmaları mı? Nasıldı ya?
Aynen ya.
Güzeldi ya.
Ben de mesela bazen öyle ilk zamanlar kardeşim, ben dedim ki acaba birisinin kardeşi mi uyuyakaldı? Gerçekten öyle düşünüyordum ya. Ya Allah hepsinden razı olsun ya.
Güzeldi ya. Temizlik falan çok önemliydi.
Evet.
Bak temizlik gerçekten.
Temizlik çok. Kız ben size bir şey anlatayım. Bak ne oldu biliyor musun? Ben o zaman İstanbul'da okuyordum. Koskocaman bir yurt. Böyle buradan şu aşağıya kadar koridorlar var, tamam mı kanka? Bir de şu kadar halı, bu kadar. Hani şu kadar şu kadar boşluklar, orayı silmen lazım. Şimdi benim arkadaşlarım var. Mesela 5 kişiydik. 2 kişi aşağı yapıyor, 2 kişi öbür tarafı yapıyor.
Evet, belli bölgelerin var.
Bir kişi de arkanı temizliyor. Neyse.
Askeri sistemi gibi ya temizlik görevi.
Ha. Şimdi millet yapıyor. Mesela şöyle bir şey var. Mesela ben birde başlanıyor ya temizliğe. Ben gidiyordum birde başlıyordum. Benim 2 saat falan sürüyordu. 3'e kadar 4'e kadar. Milletin de bir saat sürüyordu. Ben de dedim ki acaba niye bunlar böyle sürüyor? İşte hemen süpürüp bitiriyorum. Ben dedim ki acaba ben uyuşuk muyum? Meğersem kanka ne yapıyorlarmış? Normalde hoca bize diyordu ki önce silin sonra kurulayın. Tamam mı? Bunlar da önce hani toz oluyor ya, hiç silmeden kuru bezle alıp çıkıyorlarmış. Allah'ım bir gün hoca beni yanına çağırdı. Dedi ki böyle bir de böyle yaptı. Aynı böyle yaptı Ayşe abine. Kardeşim dedi sen dedi neden hep geç yapıyorsun dedi. Niye oyalanıyorsun? Hocam dedim ben oyalanmıyorum ki, siliyorum şey kurutuyorum çıkıyorum dedim. Bir de gırgır vardı. Dedi ki ama şey dedi diğer arkadaşların hadi dedi sen yapamıyorsun öbürü yapıyor dedi. Öbürü de mi yapamıyor dedi. Sen hani hep sen geç kalıyorsun. Hocam dedim yemin ederim ki ben dedim siliyorum kurutuyorum. Ben onları da anlamıyorum nasıl bu kadar hızlı yapıyorlar.
Kadın böyle yaptı. Hoca böyle yaptı. Sen bir şey yap dedi. Bu hafta tamam dedi. Bu hafta bir şey demeyeceğim dedi. Ama beni rezil etti orada. Kızdı.
Haftaya kendi takip et.
Ha, bana kızdı ama niye kızdı? Sanıyor ki ben oyalanıyorum. Hani dersten geri kalıyorum diye. Sonra dedi ki tamam dedi. Ben ağladım ama hocam dedim yemin ederim ki ben hiç hızlı şey yapmıyorum dedim. Elimden geldiğince hızlı yapıyorum. Neyse dedi ki sen dedi tam sus dedi ağlama dedi. Ben dedi haftaya bakacağım dedi. Git sen 4. kattan öğretmen hocalar odasından aşağıya izle. Kızlar ne yapıyor? Kovayı alıyorlar. Kovayı su kovasını almışlar. Su kovasını almışlar. Hiç kovayı ıslatmadan, suyu havluyu ıslatmadan kuru bezle alıp kapatıyorlar. Bitiriyorlar işi. Hoca bir bağırdı. Kızın adını unuttum ya. Böyle değişik bir ismi vardı. Feyza mıydı kızın? Feyza buraya geliyorsun hemen diye bir bağırdı. Kızın eli ayağı titredi. Dedi ki siz niye hakkı giriyorsunuz dedi. Hocam ne hakkı falan. Dedi ki ben sizin yüzünüzden Gülsün'e geçen hafta kızdım dedi. Siz erken bitirdiniz o geç bitirdi dedi. Siz böyle kul hakkına giriyorsunuz dedi. Dedi ki siz 3 hafta dedi cezalısınız dedi. Kimsenin hakkına giremezsiniz dedi. 3 hafta boyunca onları temizletti benim hakkımı. He? Hasan su istiyor. <laughs> Geliyorum. Ha, öyleydi ya anılarımız. Ama ben sana söyledim kanka sen unuttun.
Hatırlamıyorum.
Sen o zaman açıktın ama bu böyle açık ama çok da açık değildin de.
Demek.
<laughs> Açıktı. Ben ona dedim ki gerçekten beni de çeken bir şey var sana. İşte ben öyle öyle konuşurken o dedi ki sen dedin ki ben önceden işte böyle böyleydim falan.
Ama biliyor musun benim de birkaç tane arkadaşı yeni tanıdığım arkadaşlardan onlar da kalan kişilerden hemen böyle bir çekme oluyor.
Evet oluyor.
Gerçekten.
Ben sana ne diyorum kızım ben uçaktaydım. Kadın arkadan gördüm bak kadın arkasından gördüm. Böyle gidip geliyoruz lavaboya falan çocukları götürdüm getirdim. Gerçekten bak yemin ediyorum. Ondan sonra ama ben hiçbir şey yapmadım demedim de kadına. Kadın geldi böyle yaptı. Önce dedi ki sen nerelisin dedi. Ben Erzurumluyum dedi. Kadın, dedim sen nerelisin? Ben dedi Afyonluyum dedi. Kadın da bana, kadın da böyle 40-45 yaşında. Dedi bilmiyorum sana kanım kaynadı dedi. Sanki dedi aynı yurttaşız gibi. Ben de hepimiz Müslümanız kardeşiz yaptım. Ondan sonra gerçekten kadın dedi ki sen hiç böyle kursa falan gittim dedim evet. Kadın gözlü oldu. Ya ben inanamadım ya. Gerçekten inanamadım. Oluyor yani.
Dediğim gibi ya bir gün gidelim Gülsün.
Aynen anılarımız depreşti.
İzmir'de olanlar. Aynen. En azından ne bileyim onlarla beraber tesbih namazı falan.
Aynen. Var ya bütün günahlarımızdan arınırız 5-10 yıllık.
Yani rica ederiz.
<laughs> Vallahi.
Vallahi
Canım benim.
öyle işte. Görüşürüz. Teşekkür ederiz bize.
Evet arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun.
Ben <laughs> like'madım. Beğenmiyorsan <laughs> abone olun arkadaşıma.
<laughs> Ben gerçekten bu konuşmamızı yanlış anlamayın. Biz böyle dertleştik.
Aynen.
Yani bir paylaşmak istedik yani arkadaşlar.
Paylaşmak istedik.
Şimdi ben kalkayım eşime de su vereyim, çay içelim mi?
Şimdi.
Ben kola içtim şiştim ya. Onu da ye kendine.
Yani.
Evet kızlar biz şimdi burada videoyu kapatalım. Bakalım artık bir şeyler yaparsak dışarı çıkarsak yine sizin için çekerim. Şimdilik hoşçakalın.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of
Evet, ben şimdi eve geldim. Babamlara gitmiştim. Annemin yanına, biraz rahatsızdım. Canım anam. <laughs> İşte onun yanına gittim, geldim. Vlogumu da kapatmak üzere size vedalaşmak istedim. Bugünüm böyle geçti benim. Daha doğrusu bu karışık bir gündü ama yine de güzel geçti benim için. Sizin için videoları birleştirdim. Güzel geçti ya bugünüm, çok şükür. Dolu dolu geçti yine. Arkadaşlarımla görüştüm, buluştum, konuştum. Böyle geçti. Buramda sivilce vardı. Şöyle kaşıdım. Biraz şey oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Dün eşimin videosunu atmıştım. Herkes çok beğendi. Çok güzel dönüşler alabildim. Çok şükür takipçilerim de artıyor yavaş yavaş Allah'ın izniyle. Böyle ya, birbirimize destek olduktan sonra inşallah sırtımız yere gelmez hiç kimsenin.
Bana dua eden arkadaşlarımız var. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsini çok seviyorum. Zaten Allah nasip ederse biraz daha takipçim olunca, izlenmelerim artınca kendimce ilgili bir hayalim var. Benle eşimi ilgilendiren. Ama hani sizin de göreceğiniz bir şey. O yüzden hızlı bir şekilde takipçilerimin artmasını istiyorum ve izlenmemin artmasını istiyorum ki o hayalime kısa sürede varabileyim diye. Öyle arkadaşlar, bu arada soru cevap videosu yapmak istiyorum. Bana soru sormak istiyorsanız yorumların altına soru sorun. Neyle olursa olsun, neyle ilgili olursa olsun. Bana soru sorun, onu da en kısa zamanda çekip sizin için paylaşacağım. Allah izin verirse. Böylelikle kızlar, inşallah mutlu olarak, zevk alarak ve hani pişman olmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Beni mutlu ediyorsunuz gerçekten izlediğinizde, yorum yaptığınızda hepinizden Allah birer birer razı olsun. Böyle kızlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Daha doğrusu abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İnşallah abone olursanız ben de güzel yerlere gelirim. Sizin sayenizde tabii ki. Elimden geldiğince yorum yapanlara geri dönüş <laughs> geri dönüş yapıyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben kalkayım, biraz üstümü falan değiştireyim. Bir de ortalığı toplayacağım. Arkadaşım buradaydı, fazla bir şey yapmadım. Eşim de kahve istiyor, ona bir kahve yapayım. Ondan sonra artık edit yaparım. Sizin için de yarın izlersiniz kızlar. Sizleri seviyorum. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.